Güçlü bir belediye oluşturmak istiyoruz. Yani ekonomisiyle, kendini yönetilebilir olmasıyla. Yoksa bunların hepsini yapabiliriz. Onda bir problem yok ama aynı zamanda ekonomisini yöneteceksiniz, oradaki personelini yöneteceksiniz. Sonuçta önceliklerimiz var. Şu anda işte doğru, bütün binalar artık bitmeye başladı. Buradan millet bizden altyapı bekliyor, oradaki yolları bekliyor. Ulaşım akslarının artırılmasını istiyor, yani otobüs istiyor. Onlarla ilgili hepsinin çalışmasını yürütüyoruz. Tramvayı biz vatandaşlarımıza da o dönem söz verdiğimiz için ve verdiğimiz gibi ben bu şehre mutlaka bir tramvay hattının bizim dönemimizde başlaması gerektiğine inanıyorum. Onunla ilgili de kredilendirmeyle bu süreci görüşmeleri yapıyoruz. Sağ olsun Sayın Bakanımız da milletvekillerimiz de bize yardımcı oluyorlar bu konuda. Hem Ulaştırma Bakanlığı'nın hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hem de uluslararası kuruluşların bu anlamda onlarla beraber ortak yürüteceğimiz işler var. Yani bunun ama zamanını iyi planlamamız lazım. Bu sene girdik diyelim. Yani sonuçta şu anda şehir ona müsait de değil. Yani şehrin yol itibariyle ona müsait de değil.
Yani güzergahın iyi planlanması lazım. Çünkü yeni yerler kuruluyor.
Biz şunu yaptık, onu söyleyeyim önce. Bir ulaşım master'ı çalıştık. Bizden önce çalışılmış bir ulaşım master'ı da vardı. Üzerine dediğim gibi iki iyi firmayla ulaşım master'ımızı yeniliyoruz. Burada tramvaylarımızı, tramvay güzergahımız, hatta farklı ulaşım alternatiflerimizi inşallah yapabileceğimiz güzergahlarımız yeniden belli oluyor. İnşallah onu da bu görev süremiz içerisinde şehre başlamayı düşünüyoruz.